Uzaklardan gelen var mı?
Mersin.
Balayına geldik.
Burada balayındasınız.
Yok, e, Tayland'a gittik. Dönüşte buraya geldik.
Ha. Tayland nereden aklınıza geldi? Çok ucuz diyorlar her şey.
Başta Bali diye çıktık yola. Aslında ilk başta Balkanlar diye çıktık. Ee,
<laughs> Bambaşka bir... İyi ki gelmişiz Tayland'a, bak şunu gördük dediğiniz ne oldu?
hizmet kültürü onların bambaşka yani. Adamlar ayaklarımızı yalayacaklar resmen yani. O, o derece böyle şeyler.
Adamlar ayaklarınızı yalayacak.
Yalamış. <laughs> Bu hizmet derken en seni şaşırtan lan artık şunu da yapmayın dediğin bir şey oldu mu?
Ayağını yalamışlar daha ne oldu?
Ayağını yalamamış lan. Neredeyse ayağımızı yaladılar dedi. Ayak yalanır mı oğlum?
E, neredeyse ayağını yalamak için... Hayır, ayağını yalamak için böyle yakın...
<laughs> Var mı?
Adam yani mesela ayağına yakınlaşsa yalamadı mı? Ayak yalamak iyi bir şey mi ki?
En sıra dışı akla gelebilecek o geldi o an aklıma ve onu söyledim.
Ya...
Benim bir ayağını yalatasım var.
<laughs>
Sen Tayland'a niye gittin? <laughs> Hizmet iyi.
Ya havalimanı...
Tekneye iniyoruz, biniyoruz falan mesela orada sürat teknesiyle adalara götürdükler. Mesela orada direkt kovalarla ayaklarına su döküyorlar falan.
Ulan hep ayaktan çıkamadı sen.
Yani şey yani.
Fırçayla ayakkabıların altlarına kadar temizliyor.
Bak dedim, adam yaklaşmış, gördün mü?
Ha.
Yalamaya yaklaşmış.
Evet Cem haklıymış kankam.
Tabii.
Adama normal böyle başlarını falan veriyorsun ama değil mi?
Yani son ayağının parmak arasında böyle elli lira var.
Tabii tabii onu yapıyorsun. Mesela o da sizin aklınıza geldi. Sizde de var bir şey.